Biz spora, gençlere çok önem veriyoruz. İnsanların sosyalleşmesine çok önem veriyoruz. Sağlıklı zihinlerin sosyalleşmeyle birlikte bir arada yaşayarak ortaya çıkartılabileceğini düşünüyoruz. Şimdi çok müthiş bir talep var. Şu anda 500 tane üyemizin kullandığı, hem müsabık çocuklarımızın olduğu, hem de her yaştan insanımızın kullandığı bir havuz haline geldi. Ne kadar çok bu tür yerlerde sosyal hayatın içinde olursak o kadar hem kadınlarımız hem gençlerimiz kendilerine özgüvenleri artacaktır. Buralardan müsabık yüzücüler yetiştirmek istiyoruz. Mudanya sporuyla da var olmalı.
Uzunca süre atıl durumda kalan bu havuzun bu hale gelmesinde tekrar revize edilip önce yazın ardından da kışlık olarak kapalı olarak da hizmet verecek düzeye gelmesinde önemli katkılar sunan Sayın Başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. Mudanyalılar adına ve Bursalılar adına da teşekkür ediyorum.